Arkadaşlar, bugün size kiraza kabuk göz aşısını göstereceğim. Bu kirazımız kurumuş, dipten sürgün vermiş. Buna kabuk göz aşısı yapacağız. Evet, ilk başta yapacağımız şeyler, aletlerimizi güzelce dezenfektan ediyoruz. Bunu kesinlikle unutmayın. Aşı yaparken de, budama yaparken de kesinlikle aletlerinizi dezenfektan ediniz. Bu dezenfektan suyu 3'te 1 ozon, 3'te 2'si su. Başka bir şey değil. Şimdi güzelce cihazını dezenfektan ettik. Üzerinde ozonlu su kalmasın diye şöyle güzelce tekrar siliyoruz. Aşımıza zarar vermesin diye. Ve işe başlıyoruz. Bu göz aşısının olmazsa olmazı çift ağızlı aşı çakısı. Kesinlikle göz aşısı yapacaksanız bundan bir tane tavsiye ederim. Evet, bundan şöyle ilk başta aşı yapacağımız anacı yapıyoruz. Çünkü gözün fazla rüzgar görmemesi, fazla soğuması, en son gözü alıyoruz. Evet.
Yarısını de bari.
Şöyle güzelce çıkartıyoruz. Evet. Yerimiz hazır. Şimdi buna göre de bu komşuda bulunan güzel verimli bir kiraz. Bundan da aynı şekilde çift ağızlı bıçak onun için işe yarıyor zaten. Yani buradan kestiğimiz oraya tık diyerekten oturacak. Bu aşı bıçakları genelde çok keskin. Onun için kullanırken kesinlikle dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Dikkatli olmasanız bir kazaya sebebiyet verebilirsiniz.
Onun kalın şeyinden alaydık mı? Ya çubuğundan.
Evet. Gözümüz çıktı.
Gözümüz çıktığı zaman dikkat edeceğimiz şey gözün şurada içindeki bakın boşluk olmayacak. Yani gözün ana özü de içinde kalmış olacak. Eğer bu gözün içi boşluk olursa bilin ki tutmayacak. Bakın içindeki sürgünde duruyor. Şimdi bunu tam buraya gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Evet, çok güzel oturdu gördüğümüz gibi. Ve bunu aşı bandımızda, ben aşı bandı kullanıyorum. Siz isterseniz bir bez parçası veya da çeşitli şeyler kullanabilirsiniz. Streç kullananlar var. Her türlü şeyi kullananlar var. Buradaki amaç aşının hava almamasını sağlamak. Aşı yerine hava almamasını sağlamak ve yerine öpüşmesini sağlamak. Bunu sarmaya başlıyoruz.